Öf of. Çok sıkıldım ya. Ne yapsam ki? Evde zaten yapacak hiçbir şey yok. Çek bunlar var evde. Öf, çok sıkıldım. Sen de sıkıldın mı Lena? Ay, tek horlayan kardeşim sen olmalısın Lena. Hmm, çok güzelim ya. Artık kendime acaba ruj mu sürsem, liver mi sürsem? En iyisi ikisini de sürmek. Harika oldum. <laughs> Ay, bu da makyajı kafayı taktı ya. Asıl sen makyajdan hiç anlamıyorsun ki. Ben makyaj sevmiyorum. Ay. Ne uğraş. Bir şey mi dedin? Yok yok, bir şey demedim. Allah'ım. Şu işler bir türlü bitmiyor ya. Ekmek çıkmış, onu alayım da tavuğun yanına koyayım. Daha pişmiş beş dakika varmış ama. Olsun. Anne sen ne yapıyorsun? Kızım salata yapıyorum. Hmm, neli? Brokoli. Ama ben brokoli hiç sevmiyorum ki. Üf, kızım ne yapacaksın? Tavuk var. Evet tamam. Bana ne haksızlık demek ya? Demek değil. Haksızlık demek değil. Demek değil. Ya annemi sövdün mü görürsün. Üf. Arkadaşlar. Ben makas yaptım. O taş yaptım. Nasıl ben kağıt yapmak haksızlık demek olmuyor ki. Söyle sen söyle, ben de uyurum. Tek değilmişsin. Yeter. Anne. Efendim Limon. Anne, kardeşim oyunda haksızlık yapıyor. Hmm, ben onları konuşayım. Bu arada ne yapıyor? Ben ilk taş yapmıştım, taş kağıt makasla. O makas yapmıştı. Ondan sonra kağıt yaptı. Ah kardeşim. Yine kavga ediyorsunuz değil mi? Kesinlikle. Anne. Hemen geliyorum kızım. Efendim.